Abdullah Bey, şimdi nedir siyasi açıdan bunun içeride dışarıda e, iç siyasetteki karşılıkları?
Ya tabii şimdi e, bizim arzumuz, yani bizim e, hem Rusya ile hem Ukrayna ile çok eski e, kadim bir e, ilişki ağımız var. Böyle bir savaşın olmasını hiç kimse arzu etmezdi. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu manada e, her iki tarafın yetkililerini Antalya'dan başlayarak geçen hafta da İstanbul'da bir araya getirme ve bir an önce ateşkes ve e, anlaşma noktasında büyük bir çaba sarf ediyoruz. Peki Türkiye'den başka var mı bunu? Bakarsak o da yok.
İçerideki muhalefet nasıl tepki veriyor? Siz şimdi siyasi kısmını konuşalım siz.
Muhalefet bana göre şaşkın.
Şaşkın mı?
Yani muhalefet e, çünkü şaşkın, şöyle bir durum var. Kendi gündemleri maalesef yapay olduğu için, yani bir ajans çalışmasıyla beraber yapay gündemli bir çalışmaya imza attıkları için her konuda bu olaylar karşı
Şimdi samimi soruyorum ben. Muhalefet ne diyor size? İyi mi yapıyorsunuz diyor, kötü mü yapıyorsunuz diyor.
özel görüşmelere, özel böyle birebir konuşmalara baktığımızda, özel konuşmalarımıza baktığımızda, arkadaşlarla görüştüğümüzde e, şu andaki Türkiye'nin e, her iki tarafı da böyle çok sıkı güven ilişkisine dayalı bir e, duruşu sergilemesini bir defa takdir ediyorlar.
Daha şöyle mi, ne diyor yani? Muhalefetin konumu nedir? Ediyorlar mı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Sahiden ediyorlar mı?
Ya, kesin, ya bu e, aklı başında olan vicdan sahibi bir insan etmemesi mümkün mü? Yani şimdi bunu taraftan her ikisi de, yani Ukrayna tarafı da Rusya tarafı da Sayın Cumhurbaşkanımızı, Türkiye'nin duruşunu takdir ediyorlar. Ama içerideki muhalefet etmiyormuş gibi. Tabii yapay bir gündemle dedim ya e, Cemil Bey, esas yıllardır e, muhalefet maalesef bir akıl tarafından, dışarıdan güdümlü bir akıl tarafından bir yapay gündemle Türkiye'nin iç siyasetini yönlendirmeye çalışıyor. Tabii bu olayın bu şekilde gelişeceğini hesaplayamadılar.
Burada artık çok bariz bir şey var değil mi? Türkiye'nin çok bariz bir ortada bir...
Çok net, çok net, çok bariz e, bir olayla karşı karşıya kaldılar. Türkiye'nin de bu saygıdeğer, hakikaten her iki taraf açısından da güven verici bu duruşunu hiç beklemiyorlardı. Tabii dikkat ederseniz grup toplantılarında da e, yani C H P olayın ne olduğunu hali anlayamamış değil. E, bunu fırsata çevirelim. Yani İYİ Parti Genel Başkanı işte S dört yüzlere verelim, bilmem ne yapalım, böyle saçma sapan, yani dış politikada ipe sapa gelmez böyle çok gerçek dışı beyanlar vardır ya, o şekilde saçma sapan bir ifadeyle güya bu olayları değerlendirmeye kalktım. Ben, benim esas şunu da söylemem lazım. Şöyle bir durum var. Bakın bu olayların kaçıncı günündeyiz? kırk birinci günündeyiz. kırk bir günde Türkiye'nin haricinde dünyanın önde gelen birçok e, merkezi var değil mi? Bu tür olaylara müdahale edecek, karar alacak, yaptırımlarıyla, kararlarıyla etkileyecek bir sürü merkezleri var. Bakalım bu kırk bir günde NATO toplanmış. Ne çıktı ortaya? Belli değil ne olduğu. A B E, ülkeleri toplanmış. Ne çıktı belli değil.
Ne şekillendi belli değil.
Birleşmiş Milletler toplanmış.
Evet.
Belli değil. Yani şimdi Allah aşkına dünya...
Oralardan bir sonuç çıkmaz zaten toplansa da.
Hani bakın yani şöyle ama şimdi en e, zayıf e, bir ülke olsanız, Afrika'da, Kara Afrika'da en zayıf bir ülke olsanız, gücünüz, ekonominiz, imkanlarınız olmasa bile bu tabloyu görseniz ne yaparsınız? Allah aşkına ne yaparsınız yani? Yani Birleşmiş Milletler'den karar çıkmıyor, NATO'dan karar çıkmıyor, A B ülkelerinden karar çıkmıyor. Çıkan kararlar da içi boş. Bakın yani şimdi şimdi siz aldığınız kararlar neydi? Birçok işte Rusya'yı SWIFT işte şeylerden çıkarttılar. E, belli noktalardaki e, yatırımlarından vazgeçtiler. Birçok e, Rusya merkezli e, birçok A B e, şirketi ayrıldı, ayrılma kararı aldı. Birçok e, kararlar aldılar kendilerine göre. Ama herkes de biliyor ki Rusya'nın en önemli ekonomik kaynağı, en önemli gücü petrol ve doğalgaz. Bununla ilgili ne var? Hiçbir şey yok ortada. Kendine göre herkes bir şey almaya çalışıyor. Kaldı ki gerçekçi de değil. Bakın bu manada gerek yani bu A B'nin dışında Afrika'ya bakın, İslam Teşkilatı Örgütü'ne bakın, en son Pakistan'daydı, Hindistan'a bakın, Çin'e bakın, diğer ülkelere bakın.
Evet.
Hepsi, hepsi şu pozisyonda. A B merkezli veya onun güdümlü. Bakın şu andaki bizim yaşadığımız, şu anda yani gündemle ilgili olaraktan A B merkezli maalesef uydurulmuş, gerçek dışı ve e, toplumu manipüle etmek amaçlı haberlerdi. Yani işte Rusya çöktü, bataklığa saplandı, şudur budur. Ben şunu söylerim, İzliyoruz da uzun zamandır. E, Rusya'nın e, derin aklı yani dış politikada ve bu tür askeri harekatlarında e, çok gerçekçi e, ilkeler ışığında hareket ederler. Evet, savaştır bu. Yani bunun elbette yıkıcılığı, zararı, kendi e, umulmadık veya beklenmedik her şey olabilir. Değerli komutanlarım da bahsetti bu manada. Siz her türlü planlamayı, her türlü lojistik desteği, imkanları sağlarsınız. Ancak karşıdan çok farklı e, bir yapıyla karşılaşabilirsiniz. Ortam öyle dediğiniz gibi değildir.
Evet.
Çünkü dikkat edin, tarihte e, Moskova'nın önlerine gelmeye çalışan iki tane güç vardı. Biri biliyorsunuz e, Napolyon, diğeri de Hitler. Yani Rusların hep böyle deyimlidir. Bizim e, işte kadim dostumuz Karakış. Yani kadim dostları Karakış'la beraber Moskova'ya ulaşamadılar o güçler. İkinci Dünya Savaşı'nda bile.
Benim merak ettiğim şu, benim merak ettiğim şu. Şimdi dünyanın önünde müthiş bir örnek var. Bir Zelenski diye bir adam var. NATO'nun, Batı'nın, küresel çetenin peşine takılmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Baştan sona proje adam bu dediğin.
Evet.
Takılmış ve ülkesini ateşe atmış.
Hiç bunda şey yok. Doğru.
Yakmış, paramparça etmiş. Bunu şimdi bizim seçmen kendinden empati kurarak ya bizim de başımızda böyle bir tehlike var diye kafasına dank etti mi? Yani bir takım bir bu her şeye düşman olan bir, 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 bir damar var ya bunların.
Ya bir defa şu var, bizim böyle ıslah olmaz bir e, kemik, e, artık e, gözü kararmış, düşmanca hisler besleyen o yapının değişmesi hiçbir, hiçbir şekilde mümkün değil.
Ama böyle bir arada bir uyanma
Mümkün değil bence.
Ama o, onların haricinde bizim makul ve vicdan sahibi vatandaşlarımızın hepsi görüyor.
var mı yani? Uyana...
Yani şu anda, yani şu andaki iklimde dahi Türkiye'nin başında Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin olmaması halinde nereye savrulacağımızı, ne gibi bir durumla karşılaşacağımızı Allah bilir.
Ne olacak?
Geçmişte bunu çok daha basit nitelikli, çok daha özel durumlarda Türkiye'nin nereye savrulduğunu gördük. Ve şu
İşte böyle bir çok ciddi bir tehlike var yani bu seçmen katına bu bu şey e,
kraldan çok kralcı, hemen pozisyon alan, kendi milli çıkarlarını değil de birilerinin beklentilerini karşılamaya dönük bir siyasi yapı maalesef bu topraklarda var. Yani e, A B ne diyorsa veya oradaki ülkelerin bakış açısı neyse onlarla daha görüşmeden dahi, bakın görüşmeden dahi tabii hemen pozisyon alan, doksanlı yılları görün Cemil Bey, doksanlı yıllarda bu ülkenin Allah aşkına dış politikası mı vardı?
biliyorlar onun neşi değil mi?
Yani doksan bir yılı değil mi? doksan bir yılında Sovyetler Birliği çökmüş. Türkiye'nin önünde devasa, uçsuz bucaksız değil mi? Orta Asya'daki e, Türk dünyası coğrafyası var. Ne yapabildik?
Rahmetli Turgut Özal denedi, hayatıyla ödedi.
Hayır, ne yapabildik yani? Düşünebiliyor musunuz ama?
Evet.
Şimdi düşünün, e, bu dönem içerisinde vicdan sahibi ve olayları tahlil eden, gören e, insanlarımız e, buradaki Türkiye'nin duruşunun ne kadar saygıdeğer olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretini, samimiyetini ve her iki ülkenin de bu savaşı bir an önce bitirme noktasında ne kadar büyük gayret sarf ettiğini görüyor.
Şimdi evet.
Ama diğerleri de maalesef e, yani e, çıkarları gereğince
Evet. Benim merak ettiğim bir uyanış olup olmadı seçmen şimdi. Evet Coşkun
var,
Şeye,
var mı?
var e, vicdan sahibi birçok insan da hatta farklı düşüncede olduğunu söyleyip de şu andaki siyaseti takdir eden çok insanla karşılaştığımı ifade etmek isterim.
Evet, evet Coşkun Komutan bir şey değil.
o az önce konuya bir açıklama getireyim. Mesela Der Spiegel iki bin on sekizde bir kapak yaptı. Trump, Putin, Sayın Erdoğan, Jinping vardı. Bu boşuna değildi o kapak. Yani biz başından sonuna hep şunu savunduk veya ben en azından o fikirdeyim. Putin hedefteki biri küreselciler açısından baktığınızda. Ama burada hani Rus ordusunun sahadaki tablosuyla bunu karıştırmamak lazım.
Evet.
Burada o kansermiş, yok sığınakta saklı, bunların hepsi Batı'nın karalaması Tabii.
Yok. Evet.
Ve e, ortada burada ciddi bir savaş üzerinde bir Putin gerçeği var. Ama sahadaki tablo yanıltıldı mı, tuzağa mı düştü, o artık ayrı tartışılır ama bambaşka bir konu.
Şimdi tabii işin işin tabii asıl boyutu, finansal boyutu. Cemal Hoca orada heyecanla bekliyor ama daha ona gelmiyoruz. Şimdi işin <laughs> bir algı boyutunu önce Abdurrahman'la şey yapalım. E, bu küresel çetenin bu algı savaşı nasıl gidiyor sence bu e, Putin'e yönelik şeyde?
E, maalesef e, konvansiyonel medyada, uluslararası medyada e, Özellikle Türk medyasında Cemil Bey, bizim ana akım medyamız e, bu küresel çetenin yaydığı haberleri doğruymuş gibi e, yani çok alıntılıyor.
Çok mu şeyler değil mi? Eğilimliler onu.
Hatta bizim çocuklar bile alıntılıyor. Hemen müdahale ediyoruz. Ya bunun arka planında bu var. E, aa biz diyor öyle düşünmemiştik diyor. Çünkü öyle bir haberler servis ediyorlar ki anlamıyorsunuz bile. İşte tank görüntüsünü koyuyor. Rusya kaçıyor gidiyor. Ya burada Dolmabahçe'de Sayın Hocam geçen hafta söyledi.
Evet, evet.
Bir anlaşmaya varılıyor. O anlaşmanın gereği Rus ordusu yavaş yavaş e, geriye doğru e, çekiliyor. Şimdi çekil...
Ve belli operasyonları azaltıyor.
Heh, çekiliyor ve söylüyor. Yani bir masada bir anlaşma yapıyor. Şimdi burada bir şey konuşuyoruz. Herkes konuştuğunu yapmaya çalışıyor. Tabii bu psikolojik hareket, tankların üstüne çıkıp da silahlarla nasıl aldık falan. Adam bırakıp gitmiş zaten. Sen anca o tankları bir an önce hurdacı bul, paraya çevir.
Amerika'nın bıraktığı silahlardan on tane terör örgütü kuruldu Orta Doğu'da değil mi?
Evet.
Yani
Kesinlikle. Bu algı operasyonları e,
Bıraktığı silahlar değil de teslim edilen silahlardı.
ha? Ya bıraktı işte, birçoğunu da bıraktı onları.
Aa,
Hayır, her birinin de şey sahibi belliydi ama Cemil Bey.
Evet.
algı operasyonlarını e, küresel ölçekte A B D çok iyi yapıyor.
Bit pazardan düşmedi yani orada. Herkes geldi aldı silahlarını.
Yani Rus medyası buna gücü yetmiyor. Bunu açık söyleyeyim. Ama bizim burada benim özellikle arkadaşlarıma da söyledim. Bu tezgaha gelmeyin. Ya biz gelmeyelim. Yani Türk medyası çok çabuk geliyor. Sosyal medya zaten her şey yüzde doksanı yalan.
Bu Covid'de de geldik. Bunların yaygarasından bütün herkes evlere kapatıldı. Şu anda bu kıtlık diye yaşadığımız şey, o insanların evlere tıkılmasının bedelini ödüyoruz şu anda.
Kesinlikle.
Ve bizim medya ona da aman ev, hayat eve sığar.
Kesinlikle ya.
Sığdı mı işte görüyoruz. Hayat eve sığdı mı yani?
Kesinlikle. Bak geçen günü iç
Onda bir planın parçası olduğu anlaşılıyor.
tabii tabii.
Anlaşıldı değil mi?
Cemil Bey, e, e,
Çok arka arkaya oldu yani.
Tabii tabii.
bakın karda geçtiğimiz günlerde kar alarmı verildi.
Peş peşe sıralama.
İstanbul'da tırlar sokulmadı. Birçok e, İstanbul Valinin aldığı tedbirlerden dolayı. E, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile konuştuğumuzda milyarlarca T L heba oluyor, boşa gidiyor. Sadece bir karın, okulların kapatılması, ticaret yollarının durdurulması, tırların İstanbul'dan Avrupa'ya transferinin durdurulması bile Türkiye'ye milyarlarca.
Tabii. Aylarca insanları eve tıktılar bunlar değil mi?
Aynen.
Yani olacak.
O yüzden bizim e, bu e, küreselcilerin yaptığı algı operasyonlarını özellikle e, sosyal medyada bu haberleri okuyan kişiler ya e, maalesef sosyal medyada yalan atılıyor. Bizim e, e, ulusal medyada görev yapan arkadaşımız veya arkadaşlarımız, e, bizim için söylemiyorum, geneli konuşuyorum, Türk medyası alıyor onu doğruymuş gibi haber yapıyor.
Kötü adam Rusya e, tabirine inanmamak lazım. Yani bad cop, good cop dediğimiz olay.
Evet.
İkincisi efendim Rusya Federasyonu ikinci bir Sovyetler Birliği kuracak. Bunlar tamamıyla asılsız, doğrudan doğruya işte dediği gibi medyada ve bunu kurmaya meyillidir. Bu bunlar daha büyük Rusya Federasyonu falan bunlar
Şimdi komutanım bir şimdi süremiz çok azalıyor. Kurtuluş, sen şu algıyı e, gene sana az süre kaldı ama reklamdan sonra da devam edersin.
Yani Rusya'nın hazırlığı baştan bu yana işte stratejik hedefleri neydi, taktik hedefleri neydi, bunlar tartışılır. Biz bazen şunu söylediğini bunu yapamadı diyebiliriz. Fakat yani şunu söyleyelim, Ukrayna ile ilgili ciddi bir iletişim problemi yaşadı Rusya. Bunun defalarca altını çizelim. Yani Rusya çok güllük gülistanlık bir ülkedir.
İletişim problemi yaşamayan var mı?
Onu...
Mesela Trump'ın Twitter hesabı kapatıldı.
Evet yani
Yani iletişim, günümüz çağında iletişim problemi yaşamayan pek kimse yok herhalde.
ha ama yani bütün bu harekatında yüzde yüz hak veriyorum, onaylıyorum anlamında da değil. Şunu söyleyelim, yani Rusya oraya girdi, alabileceği her karış toprağı alırdı, almadı. Kimisi stratejik olarak yanlış geldi belki, kimisi taktik olarak. Fakat burada e, yani Rusya'nın hedeflerini biz kendi ülkemiz açısından değerlendirdiğimizde e, buna göre şey yapıyoruz. Bu şuna katılıyorum. Yani Rusya'nın topun ağzına konulması, dünyadan işte izole edilmesi, böyle ağır bedel ödetilmesi.
tecrit edildi.
Şimdi ağır bedel öte, ödetildi mi, ödetilmedi mi? Ödetildi Rusya'ya. Daha da ödetilmeye çalışılıyor. Bunu kim yapıyor? Amerika, İngiltere.
Ama ağır bedeli şu anda, şimdi Cemal Hoca'ya soracağız onu da. Ağır bedeli ödeyen
Rubleye dönüş.
Bakın şunla tamam.
yani başkaları ödüyor. Şu anda bütün dünyada Biden bile kıtlıktan bahsediyor.
Ben de ödüyorum. Ben de ödüyorum. Amerika da ödüyor, şu da ödüyor ama yani e, burada Rusya'ya ağır bir bedel ödetildi.
Ha.
Esat komutanım dediği gibi bir ortada bir başarı var ama bunu Pirus zaferi diyeceğiz yani. Bunu demeyeceğiz diye bir şey de yok yani.
Evet.
Ortadaki tabloyu da göz ardı edemeyiz. Fakat burada şunu, şunu demek istiyorum. Ya biz Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi o Amerika'nın başını çektiği, İngiltere'nin başını çektiği dünyanın peşine takılıp e, şöyle oldu, böyle oldu, biz biz öyle bir yerde durmuyoruz.
Evet. Evet.
Yani e, devlet öyle bir yerde durmuyor ama e, medya öyle bir yerde duruyor. Burada sosyal medya biraz öyle bir yerde duruyor. E, belki tabii biraz orada duruyor.
Fondaş Medya'da bir ortak görüş var mı?
Onu görelim ama yani burada dediğim gibi yani Rus
Fondaj medya şaşkın ya. Yani Türkiye'nin şöyle bir onun da bocalamasını
Fondaş Medya'da bir, bir, bir sürü de davalar açıldı onlara, bir gruba.
Ne konuda açılıyor?
ama
hangi konuda?
Fondaş Medya'nın işte yayınları konusunda.
bu şeye
Yok, yalan haber
Yalan
söz yani
yapmaktan
haber.
Yalan haber.
Cemil o ona da şöyle
iftira davaları açıldı.
İftira davaları açıldı.
söyleyelim.
Evet.
Epey de
Yani Rusya, Avrupa, Avrupa bedel ödüyor bundan, dünya bedel ödüyor ama şunu bilelim. Yani Avrupa zaten arasında demir perde vardı daha düne kadar. yüz yıl Avrupa batıp demir perdeyle yaşadı.
Evet, şimdi bir şimdi bir
Demir perde örülürse yine yaşar yani.
Aynen.
şimdi bir ara, ara, şey Cemal Hoca çok az bir bir dakikalık şey var bu.
Bir dakika varsa gerek yok.
Devam edeceğiz ama devam edeceğiz reklamdan sonra. Bu e, finansal şey rublenin eski değerine geldi.
Bu ne demek mesela?
Şimdi
Niye düşmüştü, niye geldi?
İşte savaş çıktı, ambargolar, yaptırımlar geldi diye düştü. Ondan sonra e, rubleyle ben satıyorum petrolü dediği noktadan sonra hatta eski
Gelmemiş meğersem.
Aynı yere.
yerinin de altı, altına indi. Şimdi bu ne demek?
şimdi öncelikle halkımızın Ramazan ayını kutluyorum. İkinci olarak da bu herkes yorum yaptı. Ben de yorum yapmak istiyorum ama önce ruble dediğiniz için sorunuza cevap vereyim.
Rubleye bir yarım dakikada cevap verip bir reklama gidelim, devamını getireceğim.
Şimdi Rub, evet, Rub, e, rublenin, Putin'in yeni stratejisi de rubleyi tekrar sahaya döndürdüğünü görüyoruz. Yani sahaya döndürürken ne yaptı? Diyor ki şimdiden sonra e, petrol ve doğalgazı rubleyle satacağız. Hatta bugün yeni bir açıklama var Peşkov'dan, yani sözcüsünden, diyor ki diğer ürünlerde rubleye dönüş yapabiliriz diye. Burada bunun ifadesi şu. Yani siz bana ambargo uyguladınız, ben de mallarımı rubleyle satıyorum, bana paramı ruble verin. Tabii onların elinde böyle bir ruble olmadığı için, yani Avrupalıların elinde, onun için de rublenin değeri yükseldiğini görüyoruz. Ama burada şu var. Ee, Avrupa bu ambargo, her türlü ambargolar falan hep konuşuldu, devam devam ama gerçek olan ambargo nedir? Petrol ve doğalgaz ambargosu Rusya. Ama böyle bir ambargo Batı uygulamadı. Halen Rusya'dan petrol alıyor, doğalgaz alıyor.
Tamam, şimdi burada bir es verelim. Henüz fiili ambargo yok diyor. Sevgili Bülent Arandaş da orada duruyor. Ona da geleceğiz.
Bir de bu kararname tam olarak ruble değil, onu da açıklamak lazım.
Ona geleceğiz. Sevgili Bülent Erandaş da bize bir genel resmi yorumlayacak.
Kararname biraz farklı.
Şimdi bir araya gidiyoruz. Çaylarınızı tazeleyin. Ee, birlikte olacağız.